Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet muhterem kardeşlerim, Kehf suresine dün başlamıştık. Bugün devam ediyoruz. yedinci ayetten itibaren. Biz yeryüzündeki şeyleri kendisine süs olsun diye yarattık ki insanların hangisinin daha güzel amel edeceğini deneyelim, deneyelim. Bununla beraber biz mutlaka oradaki her şeyi kupkuru bir toprak yapacağız. Evet, dünyanın cazibesine aldanmayın diyor Cenab-ı Hak. Yeşiline, güzelliğine, denizine, kuşlarının ötüşüne, ne bileyim suların, çağlayanların akışına aldanmayın. Bir gün bunların hepsi bitecek diyor. Bazen de örneğini gösteriyor işte. Bak deprem hadisesi. Oraları her cıvıl cıvıl insanlar doluydu. Güzel güzel yapılar vardı. Çarşısıyla, pazarıyla, şuyla, buyla. Şimdi oldu bir virane. İnsanlar kaçışıyor. Ya ibret almak gerekir değerli kardeşler. İbret gözüyle bakmak gerekir. Şeytan ve şeytanlaşmış insanlar bizi ibret almaktan geri koymaya çalışıyorlar. Onun için biz ibret alacağız bu olaylardan. Kıyametin bir benzerini yaşadı memleketimiz. Yani küçük bir kısmını yaşadı diyelim. Ama bir gün kıyamet koptuğunda yeryüzünde hiçbir şey kalmayacak. Kupkuru bir, dümdüz bir toprak kalacak. Hiçbir canlı da kalmayacak. Allah-u Teala uyarıyor. Aklınızı başınıza deşirin. Aklınızı başınıza deşirin. Aklınızı başınıza deşirin. Ey insanlar, siz kimsiniz diyor. Küçücük bir karınca bile değilik biz kainatta. Küçücük bir hani bakteri bile değilik kainattaki büyük nizama göre. Çok küçücük zerre bir varlık biz aslında. Ama kendimizi bir şey sanıyoruz.
Evet, Rabbimiz şimdi bundan sonraki ayetlerde de Kehf suresi adı üstünde mağara arkadaşları, yani Ashab-ı Kehf'i anlatıyor. Yoksa sen Ashab-ı Kehf ve Rakim'in ayetlerimizden şaşılacak bir olay olduklarını mı sandın? O gençler mağaraya sığınınca şöyle dediler: Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve bizim için şu işimizden bir kurtuluş yolu hazırla. Bunun üzerine birçok nice yıllar mağarada kulakları üzerine vurduk, uyuttuk. Evet. Allahu Teala Ashab-ı Kehf diye bildiğimiz e, bir rivayete göre, tabi ayetlerde de tam kesin rakam vermiyor Cenab-ı Hak. Altı tane genç, şimdiki Amman bölgesi diyor büyük ihtimal. Amman, Amman diye bir şehir var Ürdün'de biliyorsunuz. Başkenti. Orada bir şehir varmış. Ee, Hudelefya mı diyor, öyle bir şey işte. Orada Dakyanus isminde bir hükümdar varmış. Bunlar putperest, putlara tapıyorlar. Bu altı tane genç devlet ricalinden hem de bunlar e, bir olan Allah'a iman ediyorlar. İsa Aleyhisselam'ın o zamanki şartlarda peygamberliğini kabul ediyorlar. Bu olay e, milattan sonra yüz elli yıllarında oluyor. Milattan sonra yüz elli yıllarında. Ve bunlar en sonunda Müslüman oldukları ortaya çıkıyor. Ve bunlar kaçıyorlar. Kaça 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 bir rivayete göre bizim Tarsus'taki e, mağaraya sığınıyorlar. Ashab-ı Kehf diye bir yer var orada biliyorsunuz. Gidenleriniz vardır. Bazı rivayetlerde de şimdiki Afşin diyenler de var. Başka bölgelerde de söyleyenler var. Ama önemli olan olayın Kur'an'da geçmesi. Bunlar mağaraya sığınınca tabii Ya Rabbi diyorlar, yalvarıyorlar. Dışarıda Roma askerleri. O zaman bir Müslümanı, bir Allah'a iman eden bir kimseyi yakaladıkları zaman çarmıha geliyorlar, altından da ateş veriyorlar. Diri diri yakıyorlardı. Böyle alçak, böyle zalim, gaddar bir putperest o Romalılar. Bunlar da etraf askerlerle dolu, hani didik didik arıyorlar her tarafı. Mağaraya da sığınmışlar. Allahu Teala'ya yalvarıyorlar. Ya Rabbi biz, sen bizi yardım eyle, sen bizi koru diyorlar.
Ve Allahu Teala da bu mağarada bu mübarekleri, bir tane de çoban katılıyor, bir tane de çobanın köpeği, e, altı, yedi, işte köpekle beraber sekiz veya rakamlar değişebilir. Bunları Allahu Teala miladi rakam olarak, yıl olarak üç yüz sene, hicri rakam olarak da üç yüz dokuz sene yapıyor. üç yüz dokuz sene uyutuyor. üç yüz dokuz sene. Yani hiç çürütmeden Allahu Teala koruma altına alıyor. Hatta ayette de şimdi biraz geç sonra geçecek. Biz onları e, zaman zaman böyle çevirirdik diyor. Cenab-ı Hakk'ın kudretinde onlar korunuyor. Cenab-ı Hakk'ın kudretinde onlar besleniyor uyudukları yerde. üç yüz sene sonra uyanınca birbirlerine bakışıyorlar, diyorlar ki ya biz ne kadar uyuduk diyorlar. Biri diyor ki ya herhalde bir gün uyuduk, çok uyuduk diyorlar. <laughs> Hayır, uyusak üç yüz sene uyumuşlar. Yok ya diyor, bir yarım gün ancak uyuduk diyor. Kendi aralarında böyle bir mizah oluyor. Ya biriniz gizlice gitse de diyor, dışarıda askerler var ama bir çarşıdan ekmek niye alsa da acıktık. Nasıl acıktık böyle diyor. Çok şiddetli acıkma var. Birisi gönderiyorlar. Bildiğiniz mesele. O zaman şartlarındaki parayı fırıncıya uzatınca adam şehre varıyor, her taraf yabancı. Allah Allah, daha dün bu şehir şöyleydi. Bugün değişmiş her taraf. İnsanların elbisesi değişmiş. Şekil şemal değişmiş. Çarşı değişmiş. Hayret diyor, acaba başka şehre mi geldim acaba ben diyor adam. Oradan para, ekmek istiyor. Ekmeğin parasını uzatınca fırıncı gözleri fal taşı gibi açılıyor. Bu bir hazine diyor. Sen nereden buldun? Çabuk söyle bize. Ne hazinesi ya? Oranın parası işte. Yok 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 diyor. üç yüz sene önceki diyor. Dakyanus'un parası bu. Bir bir hazine, altın. İşte sen hazine buldun bulmadın derken askerlere haber veriyorlar. Adamı yakalattırıyorlar. Ondan sonra mahkemeye çıkıyor. Mahkeme hakimi diyor ki ya sen ne diyorsun diyor ya. Ben benim param diyorsun, üç yüz sene önceki parayı taşıyorsun diyor. Ya ben işte şöyle şöyle anlatıyor artık. Ee, ta hükümdara kadar iş uzuyor. Hükümdar da bu olaya vakıf oluyor derken en sonunda üç yüz sene önce mağarada kaybolanların olduğu anlaşılıyor. Siz kaç kişiydiniz diyor. Resmi evraklardan bakıyorlar. Bunlar işte yedi kişi, sekiz kişi. Evet diyor, biz şu anda arkadaşlarım beni bekliyor.
Sen nerede oturuyordun bakayım diyorlar. Filan yerde oturuyorum. Gidiyorlar evine bakıyorlar, kapısına vuruyorlar. Ta on beş nesil ön, sonraki torunu çıkıyor, sakallı, yaşlı bir dede şeklinde. Ee, yani on beş nesil gerideki dede gencecik duruyor. on beş nesil sonraki torun ihtiyar bir dede halinde. Yani bir mucize gerçekten. En sonunda e, diyorlar ki onları da getirtirelim diyor hükümdar. Yok diyor, onlar şimdi korkarlar. Ben gideyim onlara durumu anlatayım. İyi öyleyse biz sonradan geliriz. Sen onları ikna et. E, millet de oraya gelsinler. Bu mucizeyi görsünler diyor. Çünkü insanlar artık bir olan Allah'a iman etmişler. E, eski gibi yasak yok. Varıyorlar, arkada o varıyor o ekmek almaya giden kişi ekmeğiyle beraber. Niye geciktin falan diyorlar. Bir gün geciktin, zaten acıktıydık. O zaman diyor ki ya şaşıracaksınız ama biz burada üç yüz sene uyumuşuz. Allah'ın kudretine bak, üç yüz sene uyumuşuz. Şehir değişmiş, insanlar değişmiş. Hatta ben kendi torunumla görüştüm. on beş nesil sonraki torunumla görüştüm. İşte şöyle böyle, şimdi biraz sonra gelecekler diyor. Ve hakikaten de insanlar bütün şehirde akın akın o mağaranın önüne geliyorlar. Tabii bunlar da çıkıp da gözükünce birçok menfaatperest bunları işte azizim şöyle böyle demeye başlıyorlar. Yağ çekiyorlar. Siz bir çok mübareksiniz, siz şöylesiniz, böylesiniz, neredeyse tapacak gibi hareketler yapıyorlar. Ee, herkesin derdi başka, meşhur olma derdi, turistik e, derdi. Papazlar bununla işte büyük bir rant elde edecek falan. Bunlar e, hadi bizim de şehre gelin diyorlar. Onlar da diyor ki biz diyor istişare yapalım, mağaraya geçelim de ondan sonra size kararımızı bildiririz diyorlar. Mağaraya geçince diyorlar ki biz zaten bir olan Allah davası için bunlardan kaçmıştık. Bu şehre girersek nefsimizin de hoşuna gider, bunlar da bizi yüceltir, azizdir, şudur, budur diyerek e, bizler de nefsimiz azar, tekrardan davamızdan e, koparız. Allah'a yalvaralım da bizi tekrardan alsın, canımızı alsın diyorlar. Hepsi yalvara yalvara, ağlaya ağlaya secdeye kapanıyorlar ve tabii vefat ediyorlar. Allah ruhlarını alıyor. Dışarıdakiler bekliyor bekliyor, çıkmıyorlar. İçeri girseler ki hepsi secde halinde vefat etmiş. Allah işte Dilediğini öldürür, dilediğini yaşatır. Bu Allah, kimsenin buna aklı sırrı ermez. Adam yolda yürürken düşer, ölür ama on altı on yedi gündür enkazın altında olan doksan yaşındaki nine canlı kalır. Ya yaşadığımız şeyler daha geçen e, televizyonlarda söyledi. Allah her şeye kadirdir değerli kardeşlerim. Evet. Ayetleri okumaya yarın devam edeceğiz. Lillahi Teala'l Fatiha.